Bir hazan mevsiminde kavrulurken her taraf, ben dertten taraf oldum, derdim benden bertaraf. Yalnızlık sürçülisan, keder ağız kavgası, şu avare ömrümün iki yağız kavgası. Münferit geçmişimden zamansız sorgularım, soru soru içinde amansız sorgularım. Çaresizim ne yapsam, ne söylesem anlamsız, sele versem aklımı, del eylesem anlamsız. Bizi böyle bitiren, bizi böyle bitiren bir heyecan değil mi? Hiç mi kıymetimiz yok, yaktığım can değil mi? Bir vedaya başlarsam sonun getiremem ben, haydi bitir sözünü, yoksa bitiremem ben. Su yanar hasretinden, söyle bu can ne yapsın? Çaresizse bu şehir, koca cihan ne yapsın? Yaşayıp da ruhunu teslim etme vaktidir. Hazır bütün yalanlar, şimdi gitme vaktidir. Sakındığım ne varsa gelip beni buldu bak. Sözüm tamam olmadan ömrüm tamam oldu bak. Kızsam bile, kızsam bile o anlar bazı bazı halimi, alın götürün yâre, alın götürün yâre, iş bu arzu halimi. Alın götürün yâre, iş bu arzu halimi.